Tarihin ne kadar tuhaf ve şaşırtıcı olabileceğini hiç düşündünüz mü? Bazen okullarda öğrendiğimiz şeyler, zihnimizde farklı zaman dilimlerine ait gibi görünür. Mesela, Mısır piramitlerini düşündüğümüzde aklımıza ne gelir? Firavunlar, çöl sıcağı, gizemli hiyeroglifler ve binlerce işçinin devasa taş blokları taşıdığı o görkemli inşaatlar, değil mi? Peki ya yünlü mamutlar? Onları da genelde buz devri filmleriyle, karlı, buzlu manzaralarla ve mağara adamlarıyla birlikte hayal ederiz. Sanki aralarında on binlerce, hatta yüz binlerce yıl varmış gibi. İşte bugün bu algıyı tamamen yıkacak, aklınızı başınızdan alacak bir bilgiyle karşınızdayım. Hazır olun, çünkü Mısır'daki o devasa piramitler inşa edilirken, yünlü mamutlar hala dünya üzerinde yürüyordu. Evet, yanlış duymadınız. Bu iki ikonik varlık, aynı zaman dilimini paylaştı. Gelin bu inanılmaz gerçeğin derinliklerine birlikte inelim. Her şeyden önce, zaman çizelgelerini netleştirelim. Antik Mısır'ın en ünlü yapılarından biri olan Giza'daki Büyük Piramit, Firavun Kufu için M.Ö. 2580 ile 2560 yılları arasında inşa edildi. Bu, insanlık tarihinin en büyük mühendislik başarılarından biri olarak kabul ediliyor. O dönemde Mısır medeniyeti, tarımda, astronomide ve yönetimde zirveye ulaşmıştı. Buzulların erimesi, iklimin değişmesi ve yaşam alanlarının daralması, bu devasa canlıların sonunu getirmişti. Ancak Wrangel Adası'ndaki keşifler, hikayenin tamamının bu olmadığını gösterdi. Yapılan radyokarbon tarihleme testleri, bu adadaki son yünlü mamutların M. 1650'lere kadar yaşadığını ortaya koydu. Şimdi bir an durup düşünelim. Büyük Piramit, M. 2560 civarında tamamlandı. Yani Mısırlılar piramitlerini bitirip içinde firavunlarını onurlandırırken, Wrangel Adası'nda hala yüzlerce, belki de binlerce mamut otluyor, su içiyor ve yavrularını büyütüyordu. Arada yaklaşık 1000 yıllık bir ortak yaşam süresi var. Bu nasıl mümkün oldu? Wrangel Adası, mamutlar için adeta bir sığınaktı. Son buz devri sona erdiğinde deniz seviyesi yükseldi ve bu ada, anakaradan tamamen koptu. Bu izolasyon, onları hem iklim değişikliğinin en sert etkilerinden hem de avcı insanlardan korudu. Anakaradaki mamutlar avlanma ve habitat kaybı yüzünden hızla yok olurken, Wrangel Adası'ndaki bu küçük popülasyon, binlerce yıl daha hayatta kalmayı başardı. Ancak onların da sonu kaçınılmazdı. Zamanla genetik çeşitliliklerinin azalması, içme suyu kaynaklarının kirlenmesi ve muhtemelen adaya ulaşan ilk insanların avcılığı, bu son mamut kolonisinin de tarih sahnesinden silinmesine neden oldu.
Bu bilgi, tarih algımızı nasıl değiştiriyor? Genellikle tarihi, birbirinden kesin çizgilerle ayrılmış dönemler olarak öğreniriz. Taş Devri, Bronz Çağı, Antik Mısır, Roma İmparatorluğu. Sanki biri biterken diğeri başlıyormuş gibi. Oysa gerçekte tarih, çok daha karmaşık ve iç içe geçmiş bir süreç. Bir yanda insanlık, inanılmaz bir medeniyet kurup gökyüzüne uzanan yapılar inşa ederken, dünyanın başka bir köşesinde, prehistorik dönemin simgesi olan devasa bir canlı, son günlerini yaşıyordu. Kleopatra'nın yaşadığı dönem, Büyük Piramit'in yapımından çok, bizim günümüze daha yakın. Bu da bir başka şaşırtıcı gerçek. Yani Kleopatra, piramitlere baktığında, bizim bugün baktığımızdan daha eski bir yapıya bakıyordu. Ve o piramitler inşa edilirken mamutların yaşadığını muhtemelen bilmiyordu bile. Bu durum, bize gezegenimizin ne kadar çeşitli ve dinamik olduğunu da hatırlatıyor. Aynı anda, farklı coğrafyalarda bambaşka hikayeler yazılıyordu. Bir tarafta firavunların altın tahtları, diğer tarafta ise yünlü mamutların soğuk ve karlı yaşam mücadelesi. İnsanlık olarak yükselişe geçerken, bir zamanlar dünyanın hakimi olan bu görkemli canlılar sessizce veda ediyordu. Belki de bir Mısırlı tüccar, kuzeyden gelen nadir bir fil dişi parçasını eline aldığında, bunun sadece birkaç bin yıl önce yaşayan bir mamuta ait olabileceğini hiç düşünmemişti. Tarih, sadece kralların ve savaşların hikayesi değildir. Aynı zamanda iklimin, coğrafyanın ve yeryüzündeki tüm canlıların ortak öyküsüdür. Mamutlar ve piramitlerin aynı anda var olması, bu öykünün ne kadar büyüleyici ve beklenmedik sürprizlerle dolu olduğunun en güzel kanıtlarından biri. Bir dahaki sefere bir belgeselde piramitleri ya da bir müzede mamut iskeletini gördüğünüzde, bu iki farklı dünyanın aslında aynı zaman diliminde, aynı gökyüzünün altında var olduğunu hatırlayın. Bu, tarihe bakış açınızı sonsuza dek değiştirebilir. Bu inanılmaz yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Tarihin gizemli koridorlarında kaybolmayı seviyorsanız ve bu tür şaşırtıcı gerçekleri daha fazla duymak istiyorsanız, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.